Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle cümleleri kısaltmada kullandığımız participle'lar ve isim fiil olarak kullandığımız gerund'lar ve mastar olarak kullandığımız infinitive'leri göreceğiz. Ve öncelikle participle'larla başlıyoruz. Participle'dan present participle'la başlıyoruz. Present participle deyince fiilimizden sonra ing takısı almış halini anlıyoruz. Bakın arkadaşlar, öncelikle kullandığı yerler olarak present participle yani fiilimiz ing takısı almış halini öncelikle sıfat yapmada kullanabiliyoruz. Örneğin drinking water, içme suyu, English speaking people gibi, bu da İngilizce konuşan insanlar gibi. Hemen örneğimize bakalım. This is the place where lots of English speaking people live. Burada bakın birçok İngilizce konuşan insanların yaşadığı yerdir burası olarak çeviriyoruz. Şimdi ise asıl participle'ların kullanıldığı yerlere bakıyoruz. Öncelikle arkadaşlar, daha önce de zaten adjective clause'larda değinmiştik. Aktif olarak yani etken sıfat cümlelerinde kısaltmada kullanılır. Hemen örneğimize bakalım. My friend who works for our company will pick you up. Yani burada bakın bizim şirketimiz için çalışan bir arkadaşım seni alacak. Burada who works dedik arkadaşlar. Bakın şurada aktif bir ifade. Bunu biz kısaltırken working olarak kısaltıyorduk. Bu da fiilimizin ing takısı almış haliyle kısaltıyoruz ve aynı anlamı taşıyor. Hiçbir farkımız yok. My friend working for our company will pick you up. Yani aynı şekilde bizim şirketimiz için çalışan arkadaşım seni alacak olarak çeviriyoruz. Diğer ifadeye bakalım. I received an email which stated that I had been fired. Burada da bu cümlede ise geçmiş zaman olarak kullandık. Bakın bir e-mail aldım ve benim kovulduğumu bildiren, söyleyen bir e-mail aldım. O zaman bakın burada which stated dedik. Burada arkadaşlar yine aynı şekilde aktif bir cümle olduğu için yine ing ile birleştirdim. Ing ile kısaltarak aynı cümleyi söyleyebiliyorum. I received an email stating that I had been fired. Bakın burada stated yerine, which stated yerine stating olarak kısaltıyoruz. Yani öncelikle adjective clause'larda kullandığımızı görüyoruz. Present participle'lar ayrıca and ile bağlanan iki tane cümleyi birleştirirken kullanılır. Ama arkadaşlar önemli olan burada öznelerin aynı olmasıdır. Bakın şurada cümlemizi okuyalım. He told me to wake up early and he reminded me that the roads would be crowded. Burada bakın erken kalkmamı söyledi ve ayrıca aynı kişi hakkında bakın yolların kalabalık olacağını hatırlattı. O zaman arkadaşlar biz bunları bakın özneler aynı.
Ve and ile bağlanıyor. O zaman yolun kalabalık olacağını hatırlatarak erken kalkmamı söyledi olarak birleştirebiliriz. O zaman cümlemiz he taught me to wake up early, reminding me that the roads would be crowded. Yani reminding olarak kısaltıyoruz ve öznelerimiz aynı olduğunu vurguluyoruz. Ayrıca as, since, because gibi amaç belirten conjunction yani bağlaçların yerini de alabilir. Ama cümlemiz aktif olması gerekiyor. Çünkü present participle zaten aktif anlam veriyordu. Örneğimize bakalım. Since he knew that nobody would listen to him, he decided not to talk about the subject. Bu cümleyi çevirdiğimizde hiç kimsenin onu dinlemeyeceğini bildiği için since ile yaptık. He decided not to talk about the subject. Konu hakkında konuşmama kararı aldı. Yine arkadaşlar bakın since dedik, he dedik ve burada yine aynı şekilde öznelerimiz aynı. O zaman knowing that diye kısaltıyoruz. Knowing that nobody would listen to him aynı şekilde bildiği için bilerek olarak çeviriyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar bakın because the day was sunny, gün güneşli olduğu için the pictures came out well. Resimler güzel çıktı, iyi çıktı. Burada eğer dikkat ettiyseniz ilk cümlemizde the day dedik. Bu bizim öznemiz oluyor. İkinci cümlemizde ise the pictures. Bakın o zaman arkadaşlar burada özneler farklı. Özneler farklı ise nasıl bağlıyoruz? O zaman sadece verb ing ile değil ilk özne yazıyoruz. The day yazıyoruz. Daha sonra da devam ediyoruz. Because anlamını verb ing ile veriyorduk. Being sunny. O zaman arkadaşlar bakın güneşli olduğu için, gün güneşli olduğu için resimler iyi çıktı olarak söyleyebiliyoruz. Yani farklı öznelerde kullanılabilir ama o zaman farklı olan özneyi burada belirtmemiz gerekiyor. Ayrıca arkadaşlar while yani iken anlamı da verebiliyor. Bunun yerine de geçebiliyor. While she was talking on the phone, bakın burada telefonda konuşurken she took the hat. Yani she took the hat, şapkayı aldı. Burada arkadaşlar bakın yine aynı şekilde özneler aynı olduğunu görüyoruz. Talking on the phone diye kısaltabiliyoruz. Yani konuşurken, telefonda konuşurken şapkayı aldı olarak çeviriyoruz. Ayrıca when veya after, yani when iken, after ise sonra anlamı veren conjunction'ların yerine kullanılabilir. When veya after he finished his meal, yemeğini bitirdiğinde veya bitirdikten sonra he paid the bill, yani faturayı ödedi.
O zaman when ve after'ın yerine de geçebileceğini söylemiştik. Aynı şekilde aktif olacak. Finishing his meal, bitirerek veya bitirdiğinde veya bitirdikten sonra da olarak çevirebiliyoruz. Yemeğini bitirdiğinde faturayı ödedi olarak söylüyoruz. Şimdi ise past participle'larla devam ediyoruz. Past participle'lar fiilimizin üçüncü halinin kullanılmasıdır. Yine arkadaşlar biraz önce present participle'da bahsetmiştik. Cümleleri kısaltırken kullanılır demiştik ve aktif idi. Ama buradaki farkımız ise pasif, yani edilgen cümlelerde kullanılması. Eğer cümlemiz etken ise present participle, yani verb ing kullanılıyor ama passive ise, yani edilgen ise o zaman fiilimizin üçüncü hali ki biz buna past participle diyoruz. Öncelikle past participle'ın kullandığı yerlere bakalım. Bakın arkadaşlar, sıfat olarak kullanılabiliyor. Stolen car, yani çalıntı araba. A written report, yazılı rapor veya yazılı bildiri veya a man-made product, insan yapımı ürün olarak karşımıza gelebiliyor. Hemen sıfat olarak kullanımını bir örneklendirelim. A man driving a stolen car was seriously injured. Bu cümleye baktığımızda a man dedik, driving. Bakın burada present participle var, değil mi? Aslında bu relative clause, yani adjectival clause vardı ve onun kısaltması idi. A man who was driving olabilirdi. Who drove olarak da söylenebilirdi. Aslında burada bizim için önemli olan stolen car, a stolen car, yani çalıntı araba kullanan adam ciddi şekilde yaralandı olarak çeviriyoruz. Burada sıfat olarak kullanıldığını görüyoruz. Burada ise present participle var. Bu da adjectival clause'un kısaltması olarak gördük. Biraz önce present participle'ın kullanıldığı yerleri görmüştük. Aynı şekilde arkadaşlar kullanılan yerler aynı ama past participle'da sadece pasif olması önemliydi. Yani aynı şekilde biraz önce ne söylediysek, yani because, after gibi ifadeler ile yine aynı şekilde passive ise bu yapıyı kullanıyoruz. Bakın cümlemiz eğer passive ise o zaman fiilimizin üçüncü halini kullanıyoruz. Örneklendirelim. Because Jane was visited during her illness by her friends, she felt happy. Şimdi because dedik arkadaşlar, biraz önce yine söylemiştik. Bunun gibi bağlaçların yerine kullanılabiliyordu participle'lar dedik. Ama present olursa etken, past olursa edilgendi. O zaman arkadaşlar bakın Jane was visited dedik. Edilgen bir yapı var. Onun hastalığı sırasında arkadaşları tarafından ziyaret edildiği için mutlu, kendini mutlu hissetti olarak çeviriyoruz. O zaman because var ve burası da passive. O zaman arkadaşlar visited by her friends during her illness, hastalığı anında ziyaret edildiği için olarak çevirebiliyoruz. Jane felt happy. Jane kendini mutlu hissetti. Aynı şekilde because, since gibi ifadeler yine kısaltırken eğer pasif ise verb'ün, yani fiilimizin üçüncü halini kullanıyoruz.
Yine arkadaşlar bakın, although taken years ago, burada anlam karışıklığını engellemek için although'yu burada kullanıyoruz. Seneler önce çekilmesine rağmen, çekilmiş olmasına rağmen this picture clearly shows his face. Bu resim onun yüzünü net bir şekilde gösteriyor. Burada bakın passive yani edilgen bir yapı var. Although it was taken olması gerekiyor ama biz bunu kısalttık ve although taken olarak söyleyebiliyoruz. Yine if ile söyleyebiliriz. Anlam karışıklığını engellemek için if'i burada kullanıyoruz. If exposed to sunlight too long, eğer uzun süre, çok uzun süre gün ışığına maruz kalırsa the picture fades. Resim soluklaşır, rengi gider. Bakın arkadaşlar, exposed dedik, yine burada edilgen bir yapı var ve bu sefer de if ile kullandık. Yine biraz önce söylediğimiz gibi adjective clause'larda kullanılır demiştik. Zaten arkadaşlar adjective clause'lar konusunda da değinmiştik aslında. Eğer adjective clause'da bir pasif cümle varsa bunun kısaltması olarak yine past participle kullanabiliyorduk. Örnek cümlemize bakalım. The road which was closed due to fog was reopened when visibility improved. Şimdi bu cümlede bakın, sis yüzünden kapatılan yol olarak söylüyoruz. Which was closed. Kapatılan yol. Sis yüzünden kapatılan yol görüş mesafesi iyileştiğinde tekrar açıldı. O zaman aynı şekilde which was closed'u ben nasıl kısaltıyordum? Which düşüyordu, was'la beraber düşüyordu. Passive olduğu için arkadaşlar closed diyorum. Yani past participle kullanmış oldum. Aynı şekilde o zaman bu cümleyi aynı şekilde çeviriyoruz. Sis yüzünden kapatılan yol görüş mesafesi iyileştiğinde tekrar açıldı olarak çeviriyoruz. Şimdi ise perfect participle'larla devam ediyoruz. Perfect participle having ve fiilimizin üçüncü halini getirerek yapıyoruz. Arkadaşlar bunun amacı, bu perfect participle kullanmamızın amacı eğer iki tane olay varsa ve önce olan olayı vurgulamak için kullanılır sadece. Bakın örnek cümlemize bakalım. After he had graduated, yine bakın burada mezun olduktan sonra he went back to his hometown, memleketine geri gitti. O zaman aynı şekilde graduating olarak söyleyebilirdim. Ama mezun olmanın daha önce olduğunu vurgulamak istiyorsam o zaman having graduated olarak kullandım ve mezun olduktan sonra olarak çevirebiliyorum. Aynı şekilde memleketine gitti. Yani daha önce olan olayı vurgulamak için ve etken bir cümle ise having ve fiilimizin üçüncü halini kullanıyoruz.
Ama eğer edilgen ise arkadaşlar bu yapıda edilgen oluyor. Aynı şekilde geçmişte olan olayı vurgulamak için kullanıyoruz. Etken ise, aktif ise having ve fiilimizin üçüncü hali ama passive ise yani edilgen ise having getiriyoruz ve araya been getirerek yapıyoruz ve yine fiilimizin üçüncü halini kullanıyoruz. Örnek cümlemize bakalım. As he had been warned about the thieves, he didn't leave his valuables at home. Burada bakın as because anlamda kullanıldığını görüyoruz. Hırsızlar hakkında uyarıldığı için değerli eşyalarını evde bırakmadı. O zaman arkadaşlar bakın he had been warned, yani pasif bir cümle var burada ve geçmişte olduğunu vurgulamak istiyoruz. Uyarılma işi daha önceden olduğunu vurgulamak istiyoruz. O zaman having been warned diyoruz, uyarıldığı için. Daha önce olduğunu eğer vurgulamak istemiyorsak sadece warned olarak da kullanabiliriz. Diğer cümlemize bakalım. After he had been bitten twice by the guard dog, the postman refused to deliver letters. Burada iki kere bekçi köpeği tarafından ısırıldıktan sonra, bakın yine he had been bitten dedik. Isırıldıktan sonra pasif bir cümle var, edilgen bir cümle var ve postman dedik, postacı mektupları dağıtmayı reddetti. Şimdi burada arkadaşlar bakın pasif kullandık ve önce olduğunu vurgulamak istiyoruz. Burada after dedik. Önce olan olay ısırılmak idi. O zaman having been bitten diyoruz. Isırıldığı için veya ısırıldıktan sonra olarak çevirebiliyoruz. Anlam olarak yani because mu yoksa after mı anlamı cümlenin gelişinden anlamamız gerekiyor. Yani arkadaşlar participle konusunu bir toparlayacak olursak eğer etken bir cümle varsa present participle yani fiilimizin ing takısı almış hali kullanılır. Eğer edilgen ise fiilimizin üçüncü hali kullanılır kısaltmalarda. Eğer geçmişte olduğunu vurgulamak istiyorsak o zaman etken ise having verb 3 kullanıyoruz ve edilgen ise geçmişteki olan olayımız o zaman having been fiilimizin üçüncü halini kullanıyoruz.